Özgürlük e, kavramı var Montessori sisteminde. Yani çocuk özgürdür.
Buradan mezun olan bir tane çocuk ilkokula gittiğinde diğer yaşıtlarından ya da diğer eğitim kurumlarından eğitim alan öğrencilerle arasında farklar oluyor mu sizce?
Ayşegül Hanım, bizim geleceğe sözümüz var.
Ama kimlerin içine bak. Evet. Evet.
Biz hayvanlar için ne yaptık buraya?
Yuva.
Yuva yaptık. Evet, burası
Zamanı geldiğinde bu yumurtaların içinden minik ördek yavruları çıkacakmış.
Ayşegül Aydın T V'den yeniden merhabalar sevgili izleyenler. Bugün son dönemde oldukça popüler olan yeni nesil eğitim sistemi olan Montessori eğitim sisteminin detaylarını öğrenmek için güzel bir kreşimizi ziyaret ettik. Büşra Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar Ayşegül Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Aslında uzun yıllardır, daha doğrusu çok uzun yıllar olmadı ama son beş senedir özellikle ben en azından çok fazla duyuyorum. Montessori eğitim sistemi var. Biraz farklı bir eğitim sistemi sanırım bu. Normal e, kreşlerde verilen eğitimden biraz daha farklı şeyler veriliyor herhalde. Neler veriliyor? Ne, nasıl bir eğitim sistemi var? Montessori eğitim sistemi ne demek?
Ee, çocuğun Montessori eğitim sistemi çocuğun kendi e, hızında gelişmesine, kendi potansiyelini keşfetmesini destekleyen bir eğitim anlayışıdır Montessori sistemi. E, Montessori sisteminde zorlama yoktur. E, sizler de birazdan göreceksiniz zaten çocuklarımızla birlikte yaptığımız aktivitelerde de. E, her çocuk kendi hızında ilerler bu sistemde. E, alışılmışın dışında bir eğitim sistemi aslında. Hani ben yapabilirim e, duygusunu çocuğa kazandırmaya çalışıyoruz bu, burada. E, öğretmenin rehber olduğu, e, çocuk merkezli olan bir sistem.
Montessori eğitimi Doktor Maria Montessori tarafından geliştirilen ve çocuğun doğasını merkeze alan bir eğitim yaklaşımı. Bu sistemde öğretmen yönlendirmiyor, rehberlik ediyor. Çocuk keşfederek, deneyimleyerek ve kendi öğrenme ritmini izleyerek ilerliyor.
Öğretmenler öğrencilerine disiplin nasıl sağlıyor?
Disiplini şöyle, e, disiplin derken ceza ve korku gibi kavramlara biz burada yer vermiyoruz. İç disiplinlerini sağlıyoruz. Çocuğun iç disiplinini sağlıyoruz. Kendini yönetebilmesini sağlıyoruz. Sabretmeyi öğrenmesini sağlıyoruz. İşte, işte materyalini kendisinin seçmesini, e, arkadaşının, e, diyelim ki arkadaşı bir materyalle ilgileniyor. E, orada çocuk onu beklemeyi öğreniyor. Oyununu bozmadan, ona zarar vermeden beklemeyi öğreniyor, sabretmeyi öğreniyor. Özgürlük e, kavramı var Montessori sisteminde. Yani çocuk özgürdür. İstediği materyalle, istediği zaman hani vakit geçirebilir. E, dayatma yoktur, zorlama yoktur. Ama bu da demek değil ki sınırsız bir özgürlük anlamına gelmiyor. Hani özgürlüğün de bir sınırı vardır esasen. E, bu sayede de disiplini aslında e, çocuğa bir şekilde vermiş oluyoruz.
Peki her çocuk Montessori eğitimi alabilir mi?
Evet, Montessori eğitimi alabilir. Aile de işin içinde olma kaydıyla, eee, Montessori sistemi sadece okullarda olmuyor. Veli desteğiyle evde de, eee, dışarıda da, eee, bu çocuğa veri, destek verilmesi gerekiyor. Hani, eee, biz burada çocuğun ayakkabılarını kendisinin giymesini sağlarken, ona rehberlik ederken, eee, bunu veli de aynı şekilde desteklemesi gerekiyor.
Evde de aynı şekilde yapması gerekiyor.
Aynı şekilde desteklemesi gerekiyor. Burada yemek saatlerimizde, eee, çocuk mesela sıraya giriyor, eee, yemekhaneye gidiyor, yemeğini yiyor, tabağını kaldırmasını mes- biliyor. Biz bu kazanımda günlük yaşam becerisini de burada çocuğa veriyoruz. Ama bunu evde de desteklerse veli bizim bize, eee, çocuğumuzu desteklerse Montessori eğitimini hani kazanması çok rahat olur.
Aslında benim aklıma şimdi size anlatırken özgürlükle verilen bir eğitim sistemi olarak algıladım Montessori.
Kesinlikle öyle.
Aslında birazcık da anneannevi geleneklere de benziyor. Geçmiş yaşamlarla özellikle bizim annelerimiz, anneannelerimiz, baby boomerların bizlere verdiği biraz daha özgür, e, yaşam sistemi yeni nesille birleştirilmiş bir eğitim sistemi olarak veriyorsunuz.
Aynen. Hı hı. Evet, yani Montessori sistemi dediğim gibi sadece okulda olmuyor. Bunun, eee, aileler tarafından da, ebeveynler tarafından da desteklenmesi gerekiyor.
Peki buradan mezun olan bir tane çocuk ilkokula gittiğinde diğer yaşıtlarından ya da diğer eğitim kurumlarından eğitim alan öğrencilerle arasında farklar oluyor mu sizce?
Tabii ki farkları oluyor. İlkokul birinci sınıflarda, eee, tuvalet biliyorsunuz, hani öz bakım ihtiyaçlarını mesela bizim bizden mezun olan çocuklar öz bakım ihtiyaçlarını, eee, daha rahat, eee, karşılayabiliyorlar. Yemek yemede olsun, işte sıra, kantinde sırasını beklemede olsun, eee, gibi ihtiyaçlarını daha rahat karşılayabiliyorlar.
Bunları çoktan öğrenmiş oluyorlar çünkü buradan çıkarken.
Çoktan öğrenmiş oluyorlar, evet.
Peki en fazla kaç kişi eğitim alabiliyor kurumunuzda?
Bizde yaş, eee, iki altı yaş arası bizim, eee, kurumumuz. Eee, altı yaşa kadar burada eğitim alabiliyorlar.
iki yaşla altı yaş arası burada eğitim alabiliyor. Şu anda kaç tane öğrencimiz var aşağı yukarı?
Evet. Aşağı yukarı kırk öğrencimiz var.
Hepsi farklı farklı sınıflarda, farklı öğretmenlerle birlikte.
Evet, Montessori Evet, evet. Montessori sisteminde aslında karma yaş, eee, grubu bir arada olabiliyor. Küçük büyükten, büyük küçükten bir, bir şeyler alabiliyor. Büyük küçüğü destekliyor, küçük büyükten bir şeyler öğreniyor. Ama bizim imkanımız vardı. Eee, o yüzden her yaş grubu kendi sınıfında, kendi öğretmeniyle. Ama bu da demek değil ki, eee, beş yaş öğretmenini iki yaş öğ-, öğrencisi tanımıyor demek an-, anlamına gelmiyor.
Aslına bakarsanız sevgili izleyenler, gerçekten eski sistem, e, anneannelerin <laughs> sisteminin yeni versiyonu olmuş. Abiler ablalara destek veriyor, kardeşlere destek veriyor. O sistem de devam ettiriliyor. Kendi işini kendi yapması öğretiliyor. Çok küçük yaşta öğretiliyor ki bu, e, ona ileride çok şey kazandıracağını düşünüyorum.
Evet, bizler.
Peki Montessori okullarında, sizin okulunuzda bir gün nasıl geçer? Çocuklar bir gün içinde neler yaparlar?
Ee, bizim okulumuzda önce çocuklarımızın kendilerini güvende, e, özgür hissettikleri bir ortamda gün başlar. Öğretmenleri tarafından karşılanırlar, eşyalarını yerlerine yerleştirirler. E, sınıflarında e, bu sorumluluğu da kazanırlar aslında. Kendi eşyalarını kendi yerlerine yerleştirirler ve akabinde istedikleri alanda, ilgi alanlarına göre materyallere yönelirler, merkezlere yönelirler.
Siz göstermiyorsunuz, onlar kendileri.
Kendileri istedikleri merkezlere yönelirler, istedikleri materyallerle vakit geçirirler ki burada da çocuk ne zaman, nerede, neyi yapacağını bilir zaten bu sistemde.
Yaptı.
Hadi devam et. Ayşegül seni çekiyor. Ne koydu oraya? Herkes kendi alıyor. Al bakalım.
Al bakalım.
Koy bakalım patatesi içine. Hı, kapat şimdi bakalım. Hadi üstünü kapatın. Evet hadi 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 hadi.
Kapattı.
Ama daha kapanmadı.
<laughs> Gözüküyor.
<laughs> Daha gü bak böyle ada.
O ne ya bir
Bak böyle. Aa kayboldu. Biz hayvanlar için ne yaptık buraya?
yuva.
Yuva yaptık. Evet burası ne? Böcek oteli.
Günlük akışımız olur bizim, serbest zaman aktivitelerimiz olur. Serbest zaman aktivitelerinde yine öğretmen burada rehberdir, çocuk merkezdedir. Ee, sırasını beklemeyi, arkadaşına saygı duymayı, paylaşmayı, yani bu gibi kavramları burada aslında çocuk kazanmış olur.
Peki neden öğretmen e, rehber planında, geri planda, öğrenci ön planda, merkezde?
Evet. Amacımız zaten burada çocuğun özgüvenini ortaya çıkartmak. Ben yapabilirim duygusunu ortaya çıkartmak. Hani bu demek oluyor, demek olmuyor ki öğretmen önemsiz e, anlamına gelmiyor. Dediğim gibi öğretmen çocuğa uygun ortamı sağlıyor, uygun materyali sunuyor, e, çocuğu ön plana çıkartıyor. E, sonrasında da gözlemci, rehber konumuna geçiyor.
Aslında Montessori felsefesi tek bir cümleyle de özetlenebilir. Kendim yapabilmem için bana yardım et.
Ayşegül Hanım, buradan çocuklar gün sonunda evlerine giderken yaptıkları çalışmalarla değil, başarma duygusunu, özgüvenlerini ve mutluluklarını da beraberlerinde götürüyorlar. Bizim geleceğe sözümüz var.
Gün boyunca öğrenme şekillerini deneyimlediğimiz minik öğrencilerden on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sürprizi geliyor. Çocuklar gazeteci abi ve ablalarının gününü hep bir ağızdan kutlayarak basın emekçisi tüm basın mensuplarına sevgi dolu mesajlar gönderdi.
Gazeteciler günün kutlu olsun. Gazeteciler günü kutlu olsun. Gazeteciler günü kutlu olsun.